Ferhat en geriye, kalecisi Hasan Hüseyin Akınay'a. Ferhat Yazgan. Zargo Toure. Bir anda oyun alanında sulamalar çalıştı. Maç oynanırken çok ilginç bir an. Çorum Şehir Stadı'nda <laughs> maç oynanırken bir anda sulamalar çalıştı. Şimdi onun durdurulmasını bekliyor maçın hakemi Ömer Faruk Gültekin. Belki zamanlayıcıyla çalışmıştı. Belki bir yanlışlık ama şu anda o işlemin durdurulması için uğraşıyor stat yetkilileri. İşte bir anda sulamalar böyle çalıştı sevgili izleyiciler. Haftanın ilginç olaylarından birisi diyebiliriz. Şimdi her şey zeminde normale dönüyor ve Nalepa'da su ihtiyacını böyle gidermiş. Hazır sulamalar çalışırken Rahmetullah taç atışını kullandı. Jite, Sebio Suku, sonrasında Mehmet Özcan, şimdi Rahmetullah Berişbek.